Arı gibi satarım.
Vur vur rencide et onu. Rencide et, yerlere sok. Işık yakın amına.
Bir dakika, bir dakika kapatalım. Senin sesini başlıyorum.
Tamam.
Söylüyorum.
Hadi.
Eskiden abi değer, bu sene götü kalkar.
Olur hadi.
Hadi Sertan.
Yapıyorum. Geçen senenin önceleri abi değer, yaz gelir götü kalkar. Ondan sonra alır iki kuruşunu, bir telefon alır, bir Adidas Torpiş alır. Sonra götü kalkar. Acaba kim? Kim?
Kim?
Vallahi bilmiyorum.
Eray mı o?
Allah'ın bir uyarı işte. Şu vara vara.
Tamam.
Havuz ilaçlama diyor. Bir bakıyoruz millet havuza girer, çağırmıyor. Ama sonra ondan sonra yalakalık Tanju gibi buyur hesabı. Bu işler göt işi, devlet su işleri.
Kim?
Kim onu bilmiyoruz.
Emre.
Yani aynı şiir Yunus gibi barışır, ayrılır, barışır, ayrılır. Ondan sonra üzülür ve ağlar.
Kim?
Askere gidiyor, bilmiyoruz.
Can.
Yani Mehmet'e söylüyorum. Eninde sonunda yenge gelecek. Bu resmi göstereceğim. Yemin ederim fenalarda olacak. İnanamayacaksın. Yani ya bana vereceksin ya da söyleyeceğim.
Kim?
Allah'ın bir vara vara.
Mehmet.
Mehmet. Furkan'a yazacağım.
Tamam. Kime yazıyorsun?
Furkan Cora. Afrocikçi. Yazıyorum. Her sene karı kaldırır. Bu sene kaldıramaz. Bu sene niye? Beddua var. Çünkü siktin karının attı hesabı yok. Beddua etti sana. Yeter yeter. Ömrümüzü yedim. Bırak da biz yapalım. Kör sopak. Bu film burada biter. Vara vara demeyeyim mi?
Bir de kendi.
Memleket memleketten geliyorum. Sıkıdır. Oralarda denize tur atacağım. Alabalık tutacağım. Filmlere çekeceğim. Buraya geleceğim. İnanamayacaksın. Nasıl bir insan oldum. Yaratık türedi demeyeyim ben.